Kolay gelir elde etmek için internette para kazanma yöntemleri en çok araştırılan alan. Teknolojinin de gelişmesiyle yapay zeka destekli sitelerle bu işlerin çok kolaylaştığı söyleniyor. Kimi başarıyor ve bilgilerini paylaşıp eğitim seti satıyor, oradan da kazanıyor. Kiminin de başardığı meçhul ama yine de aynı şeyleri söyleyerek eğitim seti satıp kazanıyor. Kimi de ya şu işe girmeyi düşünüyorum, işte adamın eğitim seti vardı onu satın aldım, başlayacağım falan diyor. Ama her yerde sürekli ve sürekli gördüğüm tüm videolar oturduğunuz yerden 2500 TL kazanın, hiçbir şey yapmadan ayda 60.000 TL gelir elde edin. Yani insanın ilgisini çekiyor tabii. Artık gerçekten sırf aynı şeyleri mi söylüyorlar diye girip bakıyorum ve evet, özellikle son zamanlarda neymiş, yapay zeka sitesini açacakmışım da bana şununla ilgili makale yaz diyecekmişim de yapay zeka da yazacakmış. Sonra o yazıyı kitap haline getirip satabilirmişim, metin yazarı gibi kendimi tanıtıp bir yerlere satabilirmişim vesaire. Ve bu şekilde çok az bir emekle para kazanabilirmişim. Ya hadi sen bunu yaptın. Peki bunu neden müthiş bir başarı öyküsüymüş gibi millete anlatıyorsunuz ya? Utanmıyor musunuz yani? Tüm dünyada ve özellikle bizim ülkemizde işini iyi yapan nitelikli insana o kadar hasret kalmışken bunu mu bir öğreti gibi sunuyorsunuz insanlara? Yani şimdi biraz sert bir örnek olacak ama bakın depremler oldu bu ülkede. O doğru düzgün kitabına göre sağlam bina yapmayan müteahhitlerden ne farkınız var? Şimdi diyecekler ki yo ama aynı şey mi oha? Ya sonuçlar da aynı olmasın bir zahmet. Evet ama aynı şey. Sen bir işi başkasına yaptırıp içeriğine dair ne olduğunu bile bilmediğin bir şeyi satmaya çalışıyorsun. Az emek vererek para kazanmak istiyorsun. O müteahhitler de kullandığı malzemenin bile ne olduğunu bilmediği binalar dikip ve malzemeden de çalarak, yani az para harcayarak para kazanmak istiyor. Niyet aynı. Sizi dolandıranlara, işinizi özenle yapmayan kişilere kızıp bir alanda yetkinleşmeden, özen göstermeden para kazanmak istiyorsunuz. Tamam, ben de istiyorum özellikle şu kıt ekonomide bir ek gelirim olsun ama bunu iyi olduğum bir alanda insanlara bir şeyler katarak, alacağımın karşılığını vererek yapmak istiyorum. Böyle bir yapay zekaya içerik ürettirip insanlara hiçbir şey sunmayarak hem paralarını hem de vakitlerini çalarak değil. Ya bir içerik üretecekseniz de en azından kendi içinizden çıkan bir şey olsun ki hem bir hatıranız kalmış olsun dünyada hem de belki bundan biz de faydalanırız. Kendinize bakın. Kendinizi düşünün. Ben neyde iyiyim? Kendimde neyi insanlara sunabilirim, neyi paylaşabilirim diye. Baktığınız hiçbir şey çıkmıyor, en azından oturup şunu düşünün ya. Ben niye bu ekonomik şartlar altında yaşamak zorunda bırakılıyorum? En azından bunu düşünün.